Minecraft ama havalimanı açıyorum. Bugün küçük bir havalimanı ile başlayıp büyük uluslararası bir havalimanı yapmaya çalışacağım. Normal uçaklar, yolcu uçakları, hatta savaş uçakları. Ama rakiplerim de olacak. Onlardan daha büyük havalimanı yapabilecek miyiz? Hadi videoda görelim. Evet arkadaşlar, şu an şehirdeyiz gördüğünüz gibi ve bize bir arazi satın al diyor şu an. Oğlum şuralara bakın. Of, uçaklar falan var. Tamam. Şimdi hemen kendimize bir tane arazi satın alalım. Bakalım burada ne var? Burada 20 elmas. Orası 500, tamam. Buradan hemen son paramla kendime bir tane arazi satın alıyorum. Oho, alanın için gerekli malzemeleri satın al. Yazar kasa ve sahte pilot. Arkadaşlar şuna bakın. Hangarımız oldu. Evet, yani havalimanı olmadan önce ufak bir hangarımız olması lazım normal olarak. Gördüğünüz gibi burada bir şey var. Diyor ki havaalanı için gerekli malzemeleri satın al diyor bizden. Tamam, burada hemen shop'umuz yani mağazamız var. Şöyle mağazaya girelim bakalım. Neler alabiliyoruz şöyle. Mesela bir yazar kasamızı alıyoruz, klasik. Olmazsa olmaz. Ve buradan lisansımızı alıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi bize dedi ki bir uçak satın al. 3 uçaktan birini seç dedi. Öncelikle gördüğünüz gibi sahte pilot sertifikamız var arkadaşlar. Bu maalesef sahte. <laughs> Bunun orijinalini almamız için uçak kullanmayı öğrenmemiz lazım. Ama şu an dükkanı açtık sayılır arkadaşlar. Şimdi bizden bir uçak satın almamızı istiyor ve uçaklar burada. Üçünden birini seç dedi bir de. Abi ya hepsi çok güzel. Hangisini seçeceğiz? Oo, bu 500. Bir dakika bir dakika, bunlar çok pahalı. Of, çok havalı duruyorlar. Hangisini seçsek? Arkadaşlar sanırım şununla başlayacağım. Kanatlarındaki ejderha çok hoşuma gitti. Sonra diğerlerini alırız. Hemen şundan bir tane alıyorum. Yes. Yazar kasaya yerleştir diyor bize. Hemen gidelim yerleştirelim ve uçağımız da var bu arada arkadaşlar. Şu an havalimanımızı kuruyoruz yavaş yavaş. Şöyle şuraya koyalım arkadaşlar. Allah, yine ters oldu ya. Tamam, uçağı hangarına yerleştir dedi arkadaşlar. Tamam, uçağı ben direkt buraya yapıştırıyorum o zaman şöyle. Oha, yes, tamam, uçağımızı da koyduk. Şimdi köye git ve bilet sat düşem. Arkadaşlar uçağımızı kurduk, hangarımız tamam, uçağımız var, kasamız var. Şimdi biletleri satmamız lazım biliyorsunuz. Biletleri de nerede satacağımızı ben size söyleyeyim. Şurada köy var. Bence köyden insanlarla konuşup bilet satabiliriz onlara. İndirimli bilet falan yeni açtık. Ha, merhaba, bilet ister misin acaba sen? Tabii ki uçuşa katılacağım. Yes, tamam. Bir tane bilet sattık. Şimdi bakalım biraz daha konuşalım. Arkadaşlar merhaba. Şu an uçuşumuz var. Şehir içi. Sivas'a gidiyorsunuz. Gelmek ister misiniz? Evet, siz de gelirsiniz. Tamam, siz nereye gidersiniz? Nerelisiniz siz? Rizelisiniz. Tamam, buyurun siz de Rize'ye alalım şöyle. Siz nerelisiniz hocam? Siz de gelin, fark etmez, nereye giderse gidin işte. Arkadaşlar şu an herkese satıyoruz. Son bir tane daha satarsam yes, tamam. İlk uçuşunu yap. Uçuş kursunu tamamla. Evet, kursu tamamlamadan biletleri sattık. Biraz tuhaf ama hiç sıkıntı yok, hallederiz. Şimdi arkadaşlar yolcuları taşımadan önce hemen uçak kullanmayı öğrenmemiz lazım. Bak çünkü ilk uçuşumuzu yapacağız. Şöyle binelim. Böyle geri geri çıkartalım bu uçağı. Abi oha, çok iyi. Bakıyorum bip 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 bip. Tamam. Bir dakika. Tamamdır. Şimdi uçağımı hangardan buraya çektim arkadaşlar. Buradan ilk uçuşumuzu yapacağız. Öğreneceğiz. Yolcu uçağı değil biliyorsunuz. Önce öğreneceğiz arkadaşlar. Sürmeyi öğreneceğiz. Ondan sonra gideceğiz. Hadi bakalım. Şöyle çalıştırıyorum. Vuuu, gidiyoruz. Hafif kaldıralım. Tamam şuradan. Hayır. Tamam, geçtim geçtim geçtim. Sıkıntı yok. Yukarı yukarı yukarı, biraz daha yukarı, biraz daha yukarı. Ha, hayır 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 hayır. Hayır abi çok zor. Düştük. Tamam sıkıntı yok, toparlayabiliriz. Suya düşmeyelim yeter. Suya düşmeyelim yeter. Tamam, geri gel geri gel şöyle. Bir daha çıkacağız. Bir daha bir daha bir daha. Hadi hadi hadi.
Hayır ya, yine geçemedik. Abi çok zor ya. Daha ben ilk uçağı süremiyorsam diğerlerini nasıl süreceğim? Korkmaya başladım. Bir daha iniş yapıyorum şu an. Bir daha deneyeceğiz bunu arkadaşlar. Böyle şuraya çekiyorum. Tamamdır. Çektim. Bunu bir daha yapmamız lazım arkadaşlar. Bunu güzel yapmamız lazım. Tamamdır, devam ediyoruz. Bu sefer geçeceğime inanıyorum arkadaşlar. Hadi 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 hadi. Yes, bunu da geçtik. Tamam, öğreniyoruz galiba yavaş yavaş. Şöyle yukarıdan yukarıdan gidelim. Abi hadi, hadi. Aa, önümü göremiyorum. Tamam tamam, hallettim. Hop, bunu da geçtik, bunu da geçtik, güzel. Abi dönmeler biraz zor ama halledeceğim arkadaşlar. Hiç sıkıntı yok. Şöyle hafif sol yap. Hadi. Yes, tamam, bunu da geçtim. Hadi bakalım, hadi bakalım. Öğrenemeyeceğimiz bir şey yok arkadaşlar hayatta. Hadi hadi. Yes, tamamdır. Bitecek, az kaldı, az kaldı. Eğitimimi tamamlayacağım arkadaşlar ve uçuşumuzu yapacağız. Gidiyoruz. Tamamdır, bunu da hallettim. Çok iyi gidiyoruz şu an. Öğrendim ha, vallahi öğrendim. Gidiyoruz gidiyoruz, şöyle şöyle şöyle. Oo, tamamdır, buradan da geçtik. Devam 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 devam. Böyle birazcık önümü görmekte zorlanıyorum ama böyle sürmek daha mantıklı sanırım. Git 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 git. Hadi bitecek bitecek, az kaldı az kaldı. Dayan oğlum, dayan oğlum. Düşmeden buraya kadar geldik arkadaşlar. Hadi hadi, şuradan da geç. Yes, tamamdır. İki tane kaldı. Bu dönüş çok keskin. Aa, yes. Tamam. Şunu da hallettim. Sonra tam sol yapacağım. Hop, tam sol. Tamam, iniş yapmaya çok az kaldı. Şuradan aşağı iniş yapacağım arkadaşlar. Geliyorum. Hadi. Tamam. Şimdi iniş yaptım. İniş de çok zor bir şey. Şöyle hafif frenleyerek. Hafif hafif hadi. İyi ve tamamladım. Oh, tamamdır. Başardık. Terk edilmiş askeri üsse git dedi bize. Neden böyle bir şey yapıyoruz bilmiyorum ama vardır herhalde bir şey. Sanırım gidip ehliyetimizi almaya gideceğiz. Bilmiyorum. İlk uçuşumuzu yaptık çünkü. Askeri üs nerede acaba? Askeri üssü yağmala. O askeri üssü mü yağmalayacağız? Oha bir dakika. O zaman bir dakika. Bunu gizli gizli yapmamız lazım. Merhaba. Burada ne var ki böyle? Oha, şu tellerle çevrili burası. Kendi hangarımıza birazcık malzeme almamız lazım arkadaşlar. Üzgünüm. Bunu geri ödeyeceğim. Söz veriyorum. Böyle taşları alalım. Böyle şunların hepsini, gördüğüm tüm taşları alacağım arkadaşlar. Çok özür dileyerek bunu yapıyorum ama gerçekten geri ödeyeceğim gerçekten. Böyle şunları al. Gel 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 gel. Burada ne var? Bunlar boş. Tahtaları da alalım. Şöyle. Hop. Uuu, elmas ve kömür çıktı. Güzel. Bunu yakıt ve para olarak kullanırız büyük ihtimalle. Şöyle şunları da alalım. Aa, anahtar. Hangar anahtarı mı? Oha. Hangar anahtar ile aç diyor. Bir dakika. Oo, şuradakinden mi bahsediyor? Oha, bir dakika. Oğlum, burada tanklar falan da var. Kimse yoksa şu hangarı açıyorum. Oh. Uçağı havaalanına uçur. Oha. Şu uçağa bak. Askeri üstten aldığımız uçağa bak. Çok havalı duruyor. Abi ben bunu alıyorum. Tamam arkadaşlar, şimdi şu güzel uçağı çıkartıyorum buradan. Uuu, kendi hangarıma götürüyorum. Gel gel gel. Savaş uçağı bu bildiğin. Tamam, şuradan şöyle. Bir dakika, şöyle şöyle gel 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 gel. Şöyle şuraya çeksem mi acaba ya? Oraya başka bir şey gelmez. Allah! Kaza yapmadım, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şöyle şimdilik şuraya çekelim. Şöyle güzelce park edelim arkadaşlar şuraya. Bip bip bip.
Tamamdır. Çalınan eşyaları sat. Paraya ihtiyacım var. Eşyaları sat diyor. Maalesef bu aldıklarımızı satmak zorundayız arkadaşlar. Şöyle. Çünkü bizim birazcık paraya ihtiyacımız var. Hangarımız çok küçük. Burayı devasa yapmamız lazım. Nereye satacağım ki acaba? Bu ne? Postacı varmış burada. Aa, eşya satılır diyor burada. Aa, burası bayağı kötü gözüküyor. Abi merhaba. Bende bayağı bir eşya var. Alır mısın? Tamam, şunları al. Satıldı. 138 zümrüt. Oo, tamam. Şöyle stone vereyim sana birazcık. Kömür vereyim. Tamamdır. Bir hostes işi al. Sözleşmesini al ve hostes al diyor bize. Tamamdır. Bayağı bir para kazandık şu an gördüğünüz gibi. Kendimize şimdi bir tane hostes almamız lazım. Biliyorsunuz kocaman bir uçak markası olmamız lazım. Yani havalimanı olmamız lazım. Şöyle hemen markete gidelim bakalım. Nerede? Şimdi bize hostes sertifikası lazım. Bunların hangisi? Şu mu şu mu bilmiyorum. Önce şunu alayım. Bu neymiş? Bu pilotmuş. Tamam, pilot değil. Bize bundan lazım. Heh, hostes sözleşmesi tamamdır. Kaç tane alacağım bilmiyorum. Şöyle ben 3 tane alayım. 3 tane hostesimiz olsun garanti. Şöyle gidelim hemen birilerini bulalım. Uzun boylu olması lazım ve birkaç dil biliyor olması lazım arkadaşlar. Hostes için gerekli biliyorsunuz. Havalimanı sonuçta yani her dil bilmeleri lazım. Merhaba efendim, sizin boyunuz postunuz uzun gözüküyor. Acaba hostes olmak ister misiniz? Buyurun. İş kabul edildi. Tamamdır. Bir tane yetiyormuş arkadaşlar. Tamam. Şimdi bir de pilot işi alacağız arkadaşlar. Pilotu güzel seçmemiz lazım. Bakıyorum bak. Bunlar hep konuşuyor. Bunlar olmaz. Bize daha böyle odaklı, işini yapabilecek bir pilot lazım. Mesela şurada bilge bir abiye benziyor bu. Bayağı okumuş bilmiş birine benziyor. Sen yes tamam iş kabul edildi diyor. Havalimanı yükseltildi. Çalışanlarınız havalimanında diyor. Ve daha fazla arazi satın al diyor. Artık yetmiyor diyor arkadaşlar. Tamamdır. Şu an havalimanımızı bayağı bir genişlettik bu arada. Hangarımız büyüdü çünkü artık hostesimiz var, pilotumuz var. Bu süper oldu. Şimdi gidelim bakalım bir tane daha arazi alalım. Artık zaten paramız bayağı arttı. Gördüğünüz gibi sürekli para kazanıyoruz şu an. Çünkü uçuşlar oluyor gördüğünüz gibi. Sıradaki havalimanımızı alalım. Burada iki tane kendi uçağımız var. Bunlar bizim uçağımız. Ne diyor? 500. Hemen alıyorum abi. Ben bunu alıyorum. Hop. Aldım. Ya, ooo, postaneye git diyor bize. Ama ondan önce şuna bakın. Bu alan tamamen bizim arkadaşlar. Artık bir yolcu uçağımız var gördüğünüz gibi. Şuna bakın, kocaman. Fena gözüküyor. Acaba bunu sürebilecek miyim bilmiyorum ama pilotumuz var zaten. Şimdi postaneye gideceğiz. Sanırım birkaç teknik işimiz var. Hemen onları halledelim postaneye. Şurada bir yerdeydi galiba. Bir dakika, ben niye uçarak gitmiyorum? <laughs> Sen işte bu kişisel uçağım abi. Atla git. Dur bununla gitmeyeyim. Bu şimdi şeyin uçağı. Bununla gidebilirim. Hadi bakalım postaneye doğru yolculuğumuz başlasın. Şöyle şurada bir yerdeydi postane sanırım. Yanlış. Oğlum şurada helikopter var. Onlara ne zaman bineceğiz acaba ya? Postane şu taraftaydı. Heh, tamam. Baya yakınmış ama olsun, neden olmasın. Uçakla gidiyorum. Yola doğru çekelim hemen. Tamamdır. Hop geldik. Evet, postanedeyiz. Merhaba. Postane. Postaneye hoş geldiniz. Hoş bulduk abi. Havaalanınıza paketlerimizi ihraç edebilir misiniz? Aa tabii ki. Postaneyi bağla. Konveyatör satın al ve kargo uçağına bağla. Oo arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi postanede sürekli posta üretiliyor. Bu postaları alıp uçağımıza bağlayacağız ve kargo uçağı alacağız. Anladınız mı? Buradan kargolar çıkıyor ve bizim uçağımıza gidecek arkadaşlar. Şimdi uçağımız orada ve bize bunlardan lazım. Books'lar düşecek ve bu yollar sayesinde Gidecek, tamamdır. Kendimize birazcık hemen bant alalım arkadaşlar. O yürüme bandından ki buraya eşya taşıyabilelim. Tamamdır, bunu yapabiliriz. Bayağı bir alacağım şundan şöyle bol doldur doldur doldur, 10 lira zaten. Çünkü birazcık uzun bir mesafe olur. Şöyle bir stack alalım. Tamamdır, bu bizim için yeterli olur. Şimdi arkadaşlar postane şurada ve yükleri uçağın arkasından almamız lazım arkadaşlar. O yüzden postanenin çıkışından şöyle şuradan dolandıralım yani. Şuraya gelsin. Bakayım, aynen. Buranın içine almamız lazım arkadaşlar kargoları. Tamamdır. O zaman şöyle bir şey yapacağız, hemen gösteriyorum. Demir kazma aldım kendime. Burayı kıracağız arkadaşlar. Şöyle buradan çıktı alacağız. Tamamdır. Koya koya gelelim arkadaşlar. Aha bak ilerliyor. Şöyle birazcık açalım şuraları. Tamamdır. Şimdi şöyle koymaya devam edeceğim arkadaşlar. Bam bam bam. Bununla bayağı lazım bu arada. Sanırım bu yetmeyecek ya. Sağa döndürebiliyor muyum peki bunu? Bakayım. O çalışıyor. Oğlum çok iyi. Tamam. Şöyle devam ettirelim bunu. Şöyle devam devam devam. Git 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 git. Şöyle yoldan geçmesi pek sağlıklı değil ama neyse, taşıma bittiğinde bunları kaldırırız zaten. Şöyle sol yapalım azıcık. Tamam. Biraz daha satın alalım şimdi arkadaşlar. Buradan postlarımız gelecek. Şöyle hemen birazcık daha alıyoruz. Şöyle koymaya devam ediyoruz. Şöyle bang bang bang. Tamamdır. Buradan şöyle şuradan geçireceğiz. Şöyle şunu takip edelim bakalım gidecek mi? Hadi lütfen git. Şu an çok güzel gidiyorsun. Hatta ben de seninle geliyorum. Evet, şu an paketle birlikte gidiyoruz. Hadi hadi hadi, bu postaların hepsini götürmemiz lazım arkadaşlar. Yurt dışına, yurt içine, her yere gidiyor bu postalar. Aa. Tamamdır, teknik bir hata yaptık arkadaşlar. Şunların hepsini sökmek zorundayım. Bir sola taşıyacağız. Olur olur, böyle iş görerken böyle kazalar olabilir. Hemen şöyle yeniden inşa ediyorum arkadaşlar. Artık bitirmenin eşiğine gelelim şöyle yavaş yavaş. Tamamdır, artık uçağa taşınıyor hepsi. Şimdi hemen kontrol ediyoruz. Son kez kontrol ediyoruz. Çünkü bu sefer çalıştığına eminim. Sen mesela siparişini veriyorsun diyelim. Hemen siparişin geliyor buradan. Bak mesela bu abonelerimizden biri Mehmet'in siparişi. Mehmet geliyor siparişi Mehmet. Amerika'ya bir sipariş yolladı ve Amerika'ya doğru yol alıyor şimdi sipariş. Buradan gelecek. Buradan dönecek. Gelecek gelecek gelecek. Buradan da dönecek başarılı şekilde. Sonra gelecek bak, diğer kutu geliyor, diğer kutu geliyor. Buradan da gelecek gelecek. Hayır hayır, durmak yok, durmak yok. Durmak yok. Yürü. Uçağın altından geçirmek pek mantıklı bir fikir değil. Ben çok zorlanıyorum bu işte. Of ya. Tamamdır. Şöyle yerin içinden yolluyorum arkadaşlar. Böyle geliyor geliyor. Hadi ilk kargomuz şu an uçağa doğru yol alacak. Ve İşte bu. Tamamdır arkadaşlar. Buradan sonrasında artık şuraya kadar taşıyacağız arkadaşlar. Sıkıntı yok. Kargomuz artık postaneye bağlanmış durumda. Sürekli şekilde kargolar bu şekilde patır patır gelecek postaneden. Yes, tamamdır. Havaalanı yükseltildi. VIP müşteri. Bir VIP müşteri altın uçuş biletle uçmak istiyormuş. Altın bir uçak satın al diyor. Anladım arkadaşlar. Şu an havalimanımızı biraz daha büyüttük. Bir tane VIP müşteri gelmiş ve güzel şekilde, yani mükemmel uçmak istiyor. Altın bir uçak almamız lazım. Paramız bayağı var. Gördüğünüz gibi VIP alanı var burada. Yani özel müşteriler. Şimdi altın uçağımız. Aha, seni alma sırası geldi. Çok havalı duruyor. Gerçekten tam VIP'ler için. Bunu almak zorundayım sanırım. Yapacak bir şey yok. Tabii o kadar para olduktan sonra birazcık da altına muş yiyeceğim. Yani o kadar paramız var artık. Yani işleri büyüttük.
Şöyle hemen uçağımızı alalım. Yes. Yeni bir pilot işe al. Bir pilot sözleşmesi işe al. Yeni, tamamdır. Artık bu altın uçağı uçuracak bir pilota da ihtiyacımız var arkadaşlar. Bu altın pilotu ben şuraya koyacağım arkadaşlar. Bu da bizim hangarımız zaten. Şöyle şuraya bir yere yerleştirebiliriz. Hatta şöyle şuraya koyalım. Bu bizim artık. Bundan sonra burada duracak. Çok havalı duruyor. Tamamdır. Şimdi bunun için bize bir tane pilot lazım. Hemen sözleşmemizi alalım ve yeni bir pilot alalım. Bu VIP bir pilot olacak. Yani üst seviye bir pilot. Pilot olmak ister misin? Bence istersin. Hadi bakalım. İşe alındın. VIP yazar kasasını yerleştir. VIP'ler daha fazla para ödediği için onlara özel bir şey yerleştirmemiz lazım arkadaşlar hemen. Şöyle hemen gördüğünüz gibi burası VIP yeri. Hemen şuraya şöyle hop yerleştirdim arkadaşlar. Havaalanım yükseldi. Artık VIP hizmetlere hizmet ediyorum size arkadaşlar. Gördüğünüz gibi artık süper oldu. Buradan VIP'ler satın alabilir. Şimdi biliyorsunuz arkadaşlar, bizim dışımızda gördüğünüz gibi farklı şirketler de var. Mesela bu yanımızdaki de bir uçuş şirketi ve altın uçuş şirketi. Onların işini birazcık bozarsak bizim işlerimiz iyi gidebilir. Bunu yapmak pek mantıklı değil ama yapmak zorundayım. Yapacak bir şey yok. Çünkü benim hangarıma müşteriler çok az geliyor ama onun hangarı müşterilerle dolu. Şuna bakın. Altın uçuş adı hem de. Ufak bir plan yapacağız arkadaşlar. Hemen şöyle mağazaya giriyoruz. Burada bir USB bellek var. Hemen bunu satın alıyoruz. Gördüğünüz gibi virüslü USB bellek. Bu virüslü USB belleği altındaki altın uçuşlara koyacağım ve uçuşlarını iptal edeceğim. Ve insanlar bana gelmek isteyecek. Bakalım yapabilecek miyiz bunu? Böyle bir şey yapmanızı kesinlikle önermiyorum ama bunu yapmak zorundayım. Şimdi müşteri kılığında gireceğiz buraya. Merhaba, ne güzelmiş. Aa, uçuşlar var burada. Evet, 1'de, 1.25'te, 14'te hepsi birer uçuş ve bu uçuşları iptal etmemiz lazım arkadaşlar. Hemen şuradan içeri giriyoruz. Aslında içeri girmemize de gerek yok. USB belleği şöyle şuraya koysak. Oha! Yes! Bir saniye bekle dedi bize. Gördüğünüz gibi arkadaşlar uçuşların hepsini iptal ettik ve altın uçuş iflas etti arkadaşlar. Tamamdır, burayı iflas ettirdik. Tüm uçuşlar iptal oldu. Tamamdır. Artık burası satılığa çıktı. 500 altın ve burayı satın alıp kendi hanemize katacağız arkadaşlar. Çünkü artık bizim oldu. Gel bakalım buraya. Hop. Yes! Tamamdır. Burası artık bizim. Bize rakip tek bir şirket var. O da Elmas Uçuşlar. O şirket o kadar büyük ki onu nasıl sabote edeceğiz hiçbir fikrim yok. Ama yapacak bir şey yok. Şimdi kendimize biraz helikopter almamız lazım arkadaşlar. Artık bu altın uçuşta sadece helikopter uçurabileceğiz çünkü. Şöyle helikopter mağazası nerede? Aha buradaydı. Abi şunlara bak. Mükemmel duruyor arkadaşlar. Ohoho. Hangisinden alsam bilemedim ki. Hepsi çok güzel duruyor. Uf, yeşil olana bakar mısınız? En pahalısı hangisi? Hepsi aynı fiyat. Ben şu kırmızıyı alacağım, vazgeçtim. Çok güzel duruyor. O bir helikopter aldım, şuna bak. Tamam, artık hangarımız büyük aslında. Bir tanesini almak zorunda değiliz. Bir tane şu yeşilden alacağım. Bir tane de şu siyah havalı durandan alacağım arkadaşlar. Tamam. Helikopterleri yerleştir. Tamamdır. Helikopterleri hemen altın yere yerleştireceğim. Gördüğünüz gibi burada helikopter H yazıyor burada. Bunların inişleri var. Tamamdır. Nasıl olsa artık buranın da sahibi benim. Çok sıkıntı yok yani, hallederiz. Tamamdır. Şöyle hemen helikopterlerimizi yerleştirelim. Biri buraya, biri buraya ve diğeri de buraya. Yes. Helikopterle test uçuşu yap. Helikopter uçuş kursunu tamamla. Tamamdır. Hemen kursumuzu tamamlayalım arkadaşlar. Şimdi nereden başlayacağımızı bilmiyorum. Sanırım şuradan başlayacağız. Şöyle ben kırmızıyı alıyorum. Oha, dönüyor. <laughs> Çok iyi. Bana bakın. Tamamdır. Şimdi helikopteri kaldırıyoruz. Bakayım içine. Oo, çok iyi duruyor. Şöyle kaldırıyoruz. Tamamdır. Bunu geçiyoruz. Sağ mı sol mu? Kesin düz gideceğim. Ben şöyle düz gitmeyi tercih ediyorum. Böyle sürmesi yine çok zor ama şöyle. Aa, tamam, geçtim geçtim. Oğlum helikopter daha zormuş bu arada uçak sürmekten.
Hallediyorum. Hop, tamamdır. Bunu da geçtik. Güzeliz. Hadi hadi hadi. Şöyle şuradan da geç. Abi helikopter sürüyorum. Minecraft'ta helikopter sürüyorum arkadaşlar. Bunu Wollech'ten başka kimse yapamaz. Hemen like ve abone oluyorsunuz çabuk. Ben bu helikopteri sürerken çünkü sizi almaya geleceğim. Şöyle şuradan da geçiyorum. Hop, burayı da atlattık. Bak artık hani uçak biliyorum ya, bunu sürmek biraz daha kolay geliyor. Ama halledeceğim. Şöyle şuradan iniş yapması da çok zor. Onu umarım yapabilirim. Şöyle geçiyoruz, geçiyoruz, geçiyoruz. Bunu da hallettik. Şuradan aşağıya. Hadi bakalım. Tamamdır. Şimdi iniş kısmı, iniş kısmı. Hadi. Uf, yes. Kusursuz indirdim. İşte bu. Başardık arkadaşlar. Havaalanı yükseltildi. Artık helikopter uçuşlarına hizmet veriyoruz arkadaşlar. Ve bu süper bir şey. Şimdi diamondlerini sabote etmemiz lazım arkadaşlar. Pistlerini engellememiz gerekiyor. Çünkü biraz daha büyümemiz lazım ve artık yerimiz kalmadı. Onları iflas ettirip onların yerini satın almamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bir dakika, onların yerine bir daha bir bakacağım. Abi kocaman ve elmastan yerleri var adamların ya. Bizim de öyle olması lazım arkadaşlar. Bir şey yapmamız lazım. Tamam, bu sefer çok karışık düşünmeyeceğim. USB'ye falan gerek yok. Allah. Şöyle birazcık taş alacağım arkadaşlar. Şöyle birazcık taş malzemeler benim işimi görecektir. Sonra ne yapacağımı izleyin hemen. Abi adamların yere bakar mısınız? O kadar VIP ve lüks duruyor ki. Şuraya bakın. Şimdi çaktırmadan hemen şu arka gizlice şuraya girmem lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi uçakları falan da var burada. Şöyle hemen bu tellere yakalanmadan tellerin altından bu şekilde içeri doğru sızacağım arkadaşlar. Şöyle. Bakayım kimse var mı? Tamamdır, kimse yok. Şöyle şurayı da açtım. Aa, içerideyim. Tamamdır. Eğer havalimanı yoluna şöyle rastgele bloklar koyarsam şu şekilde şöyle hop hop, tamamdır. Şu an büyük ihtimal uçuşları tamamen iptal olacak arkadaşlar. Diamond Case herkesten ayrıldı ve gördüğünüz gibi tamamen bize oldu. Biraz patlayıcı satın al ve burayı yok et diyor. Tamamdır arkadaşlar. Şu an burayı da iflas ettirdik. Buranın uçları da iptal oldu ve artık burası tamamen bize ait oldu. Burayı patlatıp kendimize boş bir arazi yapmamız gerekiyor. Şu an bunu başardık gerçekten. Şöyle paraya bir sürü TNT alacağım. Bir sürü alacağım. Arazimizin tamamı bize ait çünkü. Artık dünyanın en büyük uçak şirketi Wollech Airport, yani Wollech Havaalanı. Biziz abi, biziz. Bundan sonra böyle. Tamamdır, şimdi buraları dolduruyorum hemen şöyle. Bam bam bam. Bak burada insan varsa hemen çıksın arkadaşlar. Doyurulur. Sizin de bitti. Hop. Artık sizin uçuşlarınız da iptal. <laughs> Tamam, şöyle şuraları hemen patlatalım. Böyle böyle buraları doldur doldur doldur. Şöyle uçuş alanına giden yeri de patlatalım. Şöyle bom bom. Bom bom. Patlayacak, hayır, uçaklarınız da patlayacak. Yok artık burası bana ait ve burayı yıktırmaya karar verdim. Benim değil mi abi, istediğimi yaparım. Böyle hemen içeriden yakalım ve buradan kaçalım şöyle. Boom! <laughs> Ve burayı paramparça ediyoruz. Dur içeriği bir daha yakalım. Tam olmadı. Böyle şuradan yak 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 yak. Kaç kaç kaç.
Ve arkadaşlar, buranın da sahibi ben oluyorum. Oyun tamamlandı. Şehirdeki en iyi havalimanına sahipsin dedi. Ve havai fişekler patladı arkadaşlar. Başardık. Gördüğünüz gibi oyunun en iyi havalimanı bizde oldu arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen yorumlara havalimanı yaz. Kimler sonuna kadar izlemiş göreyim. Veya uçak emojisi koyabilirsiniz arkadaşlar. Sağdan soldan diğer videoları izlemeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.